Uğur çiftliğinden yeni bir güne günaydın, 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 günaydın. Kedimizi sevdik. Bugün hava yağmurlu. Lütfen şansımız iyi olsun. Teşekkürler gerçekten. Ama bu beni durdurmayacak. Ben gideceğim yani madene. Ne diyor? Gübre. Ya boş ver gübreyi gerçekten. Hiç gerek yok. Ben şimdi burayı boşaltayım bir. Bir de şunlardan şey yapalım. Bunu yapalım. Sonra şunları tekrar bırakalım. Düzenle diyelim. Burada yiyebileceğimiz bir şey ne var? Pırasa yiyebiliriz ya. Çok da gerek yok. Seni de alalım. Şimdi madene gidiyoruz. Bu arada kümesimiz oluyor mu? Oluyor. Tamam, madene gidiyoruz. Bir saniye. <laughs> Bunu almazsam olmaz. Ve madene giderken yolda gördüğüm beleş şeyleri tabii ki de toplayacağım. Bakalım buralarda yok. Devam ediyoruz. Sebastian karnabahar istiyor. Bugün şu insanın doğum günü var. Tepe yanındaki şeylerden seviyor bu. Tamam, bir ara veririz ama şu an ben madene gideceğim yani. Ona sonra ilgilenmem lazım. Hop. <gasps> Bu sefer 2 tane düştü. Ay, yine 2 tane düştü. Toplayıcılığımız arttığı için mi oldu bu acaba? Bir şeyi gözden kaçırdım çünkü. Ya bir şey diyeceğim. <laughs> Şimdi ben madende envanterimde yer kalmadı. Bunları ben nereye koyacağım tam olarak? Neyse yiyeceğiz o zaman yani, ne yapalım? Evet, madenimize girişimizi yaptık. Şimdi gel seni bir keselim biz önce. Açıldı hemen. Yani şu an çok bir taş kasmaya gerek yok. Değerli şeyleri alacağım. Sonra ilerlemeye bakacağım yani. Bakalım burada değerli bir şeyler var mı? Ay, geçemedim. Şunları kıralım.
Ya inanamıyorum gerçekten ya. Al ye bunu o zaman. Aa, böcek. Ya şu an seninle uğraşmasam olmaz mı? Aa, iki tane geldiler. Keşke oradan inseydim. Ya çık. Git yeter, öl. Aa, ne yapıyorum? Öl yeter, öl. Ya hiçbir yerden geçilmiyor. Tamam. Evet, buraları bir kassak acaba bir şey çıkar mı? Tabii ki de çıkmaz. Bugün şansımız çok kötüydü çünkü. Ya üf, oradan oraya atlama ya. Şurada kömür oluyordu. Onları alalım diyeceğim de <laughs> yer yok. Ama özü atacağım çünkü bir işe yaramıyor. Zaten çiftlikten de bir sürü öz bulabiliyoruz yani. Mağara uçlarını yiyelim. Burada da bayağı kazmalık yer varmış ya. Ama yani onunla uğraşmayı sevmiyorum ben. Ne zaman merdiven açılacak? Hadi. Aa, ya bu yine ölmeyecek 10 saat ya. Aa, bomba çıktı. Bak Allah'ım. <laughs> Yeter.
Bu bombayı almak istiyorum. O yüzden yine bir şey yiyeceğim ben. Niye? Bunu da ye. Tamam. Hadi artık merdiven açılsın. Hadi. Evet. Asansörü açtık ama bence devam edebiliriz yani madene. Bir asansör daha açarsak güzel olabilir. Şuraya bomba bırakacağım. Bırakamadım. Bir saniye. <laughs> Ya bugün şansımız kötü olduğu için pek bir şey bulamadık. Ama olsun. Önemli değil. En azından asansör açıyoruz yani. Iy, korkunç canavarlar çıkmaya başladı. Bu uçacak şey olacak şimdi. Galiba öyle oluyordu. Hayır ya. Üf, ya nefret ediyorum sizden gerçekten ya. Bakın buradan da bir şeyler çıkıyor. <laughs> Kaydı kesmek zorunda kaldım. Şimdi şu salak böceği öldürmeye devam ediyoruz ve asla ölmüyor. Lütfen artık öl, enerjim bitti. Sonunda bunları yiyebiliriz. Saat de geç olmaya başladı. 20. kata ulaşabilecek miyiz acaba? Hemen seri bir şekilde şuraları temizleyelim. Artık merdiven açılabilir mi? Lütfen. Yok, biz 20. kata ulaşamayacağız. Çok büyük buralar. Bundan canavar çıkmadı. Bak yine geldi. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Bir de kaçıyor. 10 saat bekliyorsun sonra geliyor. Öl yeter ya. Lütfen merdiven açılabilir mi artık? Çık şuradan. Merdiven bunlardan birindeymiş değil mi? Değilmiş. Buradaymış. <laughs> Saat 9 oldu. Hayır. Çok canavar, çok canavar. Şu kuvarsları alalım, kuvarsları alalım. Lütfen alt kat <gasps> yaşasın. Ama ben yine de bir aşağı bakmak zorundayım. Olmaz yani bakmazsam. Şu kömürleri de bir alabilir miyim? Lütfen, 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 lütfen. Tamam, tamam almayacağım, almayacağım. Aç gözlülüğümden öleceğim birazdan. Hadi hadi bir kat kaldı. Bir katı da bulursak kurtulacağız. Lütfen. <laughs> Ben buradan geçemiyorum. Dalga mı geçiyorsunuz? Ya.
Ya böyle bir saçmalık yok. Gidiyorum, rahat bırak beni. Bırak. Bırak. Ayrıl madenden ya. Kazmayı geliştirmemiz gerekiyormuş. Ben oradan nasıl geçeyim? Boşu boşuna şey yaptık. Neyse. 6 kuvarsımız ve 3 tane de jeotumuz ve bir sürü bakır cevherimiz ve bir sürü kömürümüz var. O yüzden çok da mutsuz olmayalım. Evet, geç olduğunun farkındayım. Ben de eve gitmeye çalışıyorum. Yarın için yanıma şunlardan alayım, hediye ederim. Fulya alayım, onu da hediye ederim. Biri karnabahar istemişti Sebastian. Ona karnabahar alalım. Bizim biraz daha karnabahar ekmemiz lazım galiba. Aa, hayır, oluyor zaten, tamam. <gasps> Birinin doğum gününü kutlamayı yine unuttuk. <laughs> Yeter. Evet, sakinim. Şunları satacağım. Jeotları kırdıracağım yarın. Tamam. Gidin. Yatıyorum. İyi geceler. Çok para kazandırmışlar. <laughs> Yesek daha mantıklıydı ya. Keşke satmasaydık. Neyse, günaydın. Merhabalar. Bu ne? Yaşasın. Yaşasın. Şeyimiz oldu. Boş ver şunları şimdi. Kümesimiz oldu. Bunlar hala olmadı mı? Bakın kümesimiz oldu. Tavuk alalım. Tavuk alacağım. Tavuk alacağım. Bunları sulayacağım, sonra gideceğim tavuk alacağım. Bitkileri suladım, şimdi koşarak Marnie'ye gidip ondan tavuk alacağım. Tavukların isimlerini ne koyacağımı bilmiyorum. Bu konuda eğer bir fikriniz varsa, yani şimdi ilk alacaklarımın ismini bir şeyler koyarım da ileriki tavuklarımın ve inek alınca ineklerimin ismini ne koymam hakkında bir fikriniz varsa, hayır yeme, onu da yoruma yazabilirsiniz. Hem bana destek olmuş olursunuz, hem de fikir vermiş olursunuz, hem de daha interaktif bir şekilde oynamış oluruz. Hayır, yanlış anlamayın, dilenci değilim. <laughs> Şimdi ben beleş ahududuları gördüğüm için bunları tabii ki de toplayacağım. Daha buradan tur atacağım. Daha fazla beleş bir şey var mı? Onları toplayıp öyle Marnie'ye gideceğim. <laughs> Yalnız baya baya var. Baya var. Yaşasın yaşasın. Bu arada ben bir de bu kaydımın kesildiği seferde büyücüden çıkınca size şey göstermiştim. Durun tekrar göstereceğim onu. Ya pardon, geçebilir miyim? Bize bir tane mektup gelmişti birinden. İşte gel bilmem ne falan, böyle saçma bir dilde yazılmış bir mektup. Sonra onun olduğu yere gitmiştik. Onu göstereceğim. Ama önce bunları toplayacağız. Bakın ne kadar çok topladık. İşte göstereceğim yer burasıydı. Bunun da mektubunu bulabilirsem sizle paylaşırım. Bu fare şapka satıyor. Hasır şapkamız zaten var. Bunlara da şu an gerek yok. Daha güzel şapkalar geliyor ileride. Onları alırız. Ben bayağı bir beleşçilik yaptım. Şimdi geri dönüyorum. Bir şey diyeceğim, bakar mısınız? Bugün her yerde bir şeyler var. 1 milyon tane soğan var. Şuraya bak, normalde olmuyor bunlar. Fulya'yı birine hediye edecektim de. Neyse soğanı yiyelim. Enerjimiz az zaten, o yüzden bunları yiyebilirim bence. <laughs> Evet, sonunda 1 milyon tane ahududu toplamayı başardık. Başka bir sürü şey de topladık. Şimdi tavuk almaya gelebiliriz. Hayvan al. Tavuk. Ay kaç paraydı görmedim. Neyse. Evet. İlk tavuğumuzun adı ne olacak biliyor musunuz? Cik cik.
Harika. Küçük Cikcik biraz sonra yeni evine doğru yola çıkacak. Ne kadar da? 800. <gasps> Bir tane daha alabiliriz. Ya da vazgeçtim, almayacağım. Siz yoruma tavuk ismi yazın. Öyle alayım. Ben bir çiftliğe geri dönüp şunları satacağım. Envanterde yer kalmadı. Bir de jeot falan kırdıracağız. Çiftliğe gelmişken tavuğumuza bakalım. Merhaba. Çık dışarı yemek ye. Bugün her yerden bir şey çıkıyor. Aşırı şanslı bir gün. Mükemmel. Sebastian'a karnabahar vereceğim. Başka görev falan var mı? Birinin doğum günü var mı? Ona bakalım. Ya pardon, çıkar mısın? Çık çık. Çık. <gasps> Philip. Philip'i nerede bulacağım? Sana da şey vereceğiz mecbur yani. Fulya vereceğiz. Ben Philip'le ilişkimi kasmak istiyorum. Çünkü sevdim yani. Çok kibar davranıyor falan. Diğer ucubelerle ilişki kasacağıma Philip'le kasarım yani. O yüzden ona kesinlikle doğum günü hediyesi vermeyi unutmamam lazım. He, çocuklar burada takılıyor. Bakın. Durun, sizle birazdan ilgileneceğim. Clint Jeotkır. Teşekkür. Bay bay. Bu müzeye bağışlanmıyor. Daha önceden almışız. Hadi sizle konuşalım. Vincent iyi bir arkadaşım, yanında olmak hoş. Trini ve Jess'le oyun oynadığımızda çok daha eğlenceli oluyor. Böcek aramaya çıkmak istiyorum ama üstümü kirletince de annem kızıyor. Arada kaldım. Kirlenmek güzeldir. Neden Jess konuşmadın?
Jess ve ben giydirmece oynamayı seviyoruz. Sonraki sefer kovboy olacağım. Sen bir kovboy musun? Bu konuşma daha önceden yaşanmıştı. Bugün güzel bir gün. Yani gün iyi geçiyor mu? Evet. Şanslı bir gün. Burada okulumuz olmamasına rağmen Jess ve Vincent'a ihtiyaçları olan kaliteli eğitimi sağlamaya çalışıyorum. Her çocuk başarılı olma şansını hak eder. Ya sen çok boş lagoluga yapıyorsun. Seninle daha fazla konuşmayacağım o yüzden. Şş, Sebastian. Al. Mükemmel, teşekkür... Ne? Hayır! <laughs> Yanlış kişiye verdim. Hayır. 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 Karnabaharımı salak şeyine verdim. Of, hayır ya. Niye böyle bir şey yaptım? Ağlayacağım <laughs> şimdi. Başka karnabaharım var mıydı? Başka karnabaharım var mı ona bakacağım. Sonra gideceğim. Sebastian'ı bulamayacağım muhtemelen. Bu son gün mü? Son gün. Hı. Tamam, halledeceğim. Halledeceğim. Ben şimdi... Ah, yaşasın. Al. Hey, yardım için teşekkürler. Bu tam istediğim şey. Ne haber? Bugün ne mi yapacağım? Büyük ihtimalle hiçbir şey. Ah be abi. <laughs> Al, bu da hediye. Seversin. Salı ve perşembeleri Harvey'nin sağlık ocağında çalışıyorum. Sağlık gereçlerinin bozulması durumunda çevrede olmamdan hoşlandığını söylüyor. Çiftçi olmak oldukça kolay. Ha, aynen. Aynen. Çok kolay. Çık şuradan. Haha, iyi para kazandık. Şimdi gideceğim. Doğum günü olan insan Philip miydi ne? Ona hediyesini vereceğim. Umarım bulabilirim Philip'i. Philip nerede? Bana Philip'in yerini gösterin hemen. Philip nerede? Niye burada yoksun? O Philip miydi? Evet! Evet. O, hediye. Evet. Yaşasın. Buraya girebiliyor muyum? Giremiyormuşum. Bunlar neden otelde kalıyor ki acaba?
Aa, otelde mi kalsak acaba bu gece? Ya yok ya, evimize gidelim. Şu an otelde kalacak kadar paramız yok yani. Tamam, doğum günü hediyesini verdiğimize göre başarılıyız. Evimize dönüp rahatlayabiliriz. İşte teleferikte bir gece manzarası. İyi geceler. Kedi. <laughs> Tipe bakın.